DSİ Genel Müdürü Murat Acu, Elazığ'ın içme su ihtiyacını karşılayacak olan Hamza Bey Barajı'nda fiziki gerçekleşmenin %65 seviyesine ulaştığını belirtti. Acu, 2019 yılı sonuna kadar 3 adet içme suyu tesisinin tamamlanarak 700 bin kişi için yılda 45,68 milyon metreküp içme suyunun temin edileceğini söyledi.
Devlet Su İşleri Genel Müdürü Murat Acu, 2003 yılından bugüne kadar Elazığ'da 6 adet barajın tamamlanarak 15,28 milyon metreküp su depolandığını söyledi. 2019 yılı sonuna kadar Elazığ'da 11 adet baraj ve 6 adet göletin daha tamamlanacağını ifade eden Acu, toplamda 117,16 milyon metreküp suyun depolanacağını ifade etti. 2019 yılı sonuna kadar 3 adet içme suyu tesisinin tamamlanarak toplamda 700 bin kişi için yılda 45,68 milyon metreküp içme suyu temin edileceğini ifade eden Acu, bu kapsamda Elazığ ilinin 75 kilometre doğusunda, Palu ilçesinin 5 kilometre güneyinde yapılmakta olan Elazığ ilimizin içme suyu ihtiyacını karşılayacak olan Hamza Bey Barajı'nda fiziki gerçekleşme %65 seviyesine varmıştır. Proje ile Elazığ şehir merkezi, Yazıkonak, Yurtbaşı, Akçakiraz, Mollakendi beldeleriyle Şahinkaya ve Sarıçubuk köylerinin, ayrıca Palu ve Kovancılar ilçelerinin 2040 yılına kadar içme suyu ihtiyacını karşılayacak olan baraj, kil çekirdekli zonlu toprak dolgu tipinde inşa edilmekte olup, barajın temelden yüksekliği 69,5 metredir. Barajda 56,65 milyon metreküp su depolanacaktır dedi. Genel Müdür Murat Acu açıklamasında Hamza Bey Baraj inşaatında dolu sovak ile su alma yapısı imalatı ve sağ sahil perde enjeksiyonlarının tamamlandığını, sol sahil üst kotlarda perde enjeksiyonlarının gövdesinin yükselmesine mütakip yapılacağını, diğer taraftan baraj inşaatında menba ve mansap yarı geçirimli dolgusu, kil dolgu imalatı, koruyucu örtü ve riprap imalatı çalışmalarının devam ettiğini belirtti.